Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Amerika'da bulunan Orbit Research firması tarafından üretilmiş olan, görme engelliler için özel olarak üretilmiş olan Orbit Reader yirmi cihazını tanıtmaya çalışacağım. Bu Orbit Reader yirmi cihazı ne işe yarar? Önce onu anlatayım. Orbit Reader yirmi görme engelliler için Braille ekran, Braille doküman okuma ve not alma cihazıdır. Şimdi önce cihazı bir tarif etmeye çalışayım. Cihaz dikdörtgen şeklinde, yaklaşık üç buçuk santimetre yüksekliğinde, on yedi santimetre uzunluğunda, on bir santimetre genişliğinde bir cihaz. Üzerinde düğmeler bulunan bir cihaz. Üzerindeki düğmeleri şöyle kısaca anlatmaya çalışayım. Önce en köşede, yani bizim bize en yakın tarafında Braille ekranı var. En arkasında, cihazın arka tarafında Braille e, harflerin, Perkins Steel dediğimiz Braille noktalamaların yazıldığı bir klavye mevcut. Bu klavyede en solda üç, iki, bir ve sağ, sağ tarafta da dört, beş, altı e, noktaları yazabildiğimiz tuş takımı bulunmaktadır. E, bu Braille klavyenin hemen önünde navigasyon tuşları, yönlendirme tuşları dediğimiz tuşlar bulunmakta. Sol taraftaki tuş sol yönlendirme tuşu, sağ taraftaki tuş sağ yönlendirme tuşu. E, yukarıdaki, yani e, cihazın biz, bizim tarafımızda değil öbür taraftaki, ileri tarafındaki tuş yukarı yönlendirme tuşu. E, cihazın bize bakan e, ön taraftaki tuşu ise aşağı yönlendirme tuşu ve ortadaki de seç tuşundan oluşan bir beş tuştan oluşan navigasyon tuş takımı bulunmakta. Bu navigasyon tuşlarının e, hemen ön tarafında ise üç tuş daha bulunmakta. Ortadaki uzun tuş boşluk tuşu, soldaki e, yedinci nokta yani geri sil tuşu ve boşluk tuşunun sağındaki tuş da Enter sekizinci nokta tuşu, tuşu bulunmakta. Bu e, tuşların hemen ön tarafında da yirmi Braille hücreden oluşan e, Braille hücremiz bulunmakta. Bu Braille hücrenin e, solunda ve sağında e, birer tuş daha var. Bu tuşlar e, makas tipi dediğimiz hem aşağı hem yukarı basılabilen bir tuştan oluşuyor. E, hem solda ve hem sağda var. Bu tuşlar doküman okuma esnasında aynı işlevi görmekle beraber bazen komutlarda farklı ifadeler için kullanılabiliyor. Bu tuşların aşağı doğru bastığımız zaman Braille ekranı aşağı doğru kaydırıyoruz. Yani dokümanın aşağısının alt tarafına doğru. Yukarı tarafına bastığımız zaman da dokümanın başına doğru, yani yukarı doğru e, Braille ekranı hareket ettirebildiğimiz bir tuş. Cihazımızın arka tarafında ise cihazımızı açmak için kullandığımız bir düğme var. Kare şeklinde küçük bir düğme. Bu düğmeye iki saniye basılı tuttuğumuz zaman cihazımız bu şekilde açılıyor. Evet. Şimdi bu e, güç düğmesinin yanında hafıza kartı, S D kart dediğimiz bir kart var. Bu kartı hafifçe bastırarak çıkartabiliyoruz. Şöyle göstereyim. E, normal hafıza standart e, fotoğraf makinelerinde kullandığımız, yani normal standart bir e, S D kart bu. E, bilgisayarlarda da tabii ki bilgisayarların hafıza kartı yerlerine takılarak kullanılabilen bir e, S D kart, normal standart S D kart. Bu S D kartı e, cihazımıza taktığımız zaman bu S D kartın içerisinde bulunan e, dokümanlar, e, aynı şekilde dosyalar ve e, klas-, klasörleri buradan cihazımızdan görüntüleyebiliyoruz. Hemen bu hafıza kartının yanında da cihazımızın hem şarj etmek için hem bilgi alışverişi için kullandığımız bir kablomuz var. Bu kabloyla cihazımızı istersek bilgisayarlarımıza bağlayabiliyoruz. Bu e, klav-, şey, hmm, kablo normal e, e, her zaman her yerde rahatça bulabildiğimiz, özellikle Samsung cihazların falan şarjı için kullanılan e, kablolara benziyor. Bu kablonun bir ucunu cihazımızın arka tarafına şu şekilde takıyoruz. Tırnaklar aşağı tarafa bakacak şekilde. Diğer ucunu da e, bilgisayara bağlayabiliyoruz. Yahut da eğer cihazımızı prizle, elektrikle şarj etmek istiyorsak bu şekilde adaptörüne takıp normal prize takarak cihazımızı yaklaşık üç buçuk dört saat içerisinde tamamen şarj edebiliyoruz. Bu arada cihazımızın şarjı yaklaşık yirmi saat normal kullanımda, yirmi saat civarında, e, herhangi bir şarj etmeden kullanabil-, kullanabilme imkanı sunuyor. Evet, şimdi <clears throat> cihazımızın bir de çantası var. Çantası da böyle şöyle bir cırt cırtı var. Kapağını açıyoruz. Cihazı çantanın içerisinde şu şekilde yerleştirebiliyoruz. Böyle kapağını kapatıyoruz. Böyle askısı var. Boynumuza asıp cihazımızı yanımıza taşıyabiliriz. Yani oldukça hafif bir cihaz. Taşıması da oldukça kolay. Aynı zamanda bu çantasını kullandığımız zaman hem güvenlik açısından hem taşımak açısından rahat bir şey, e, konum bize sağlamış oluyor. Şimdi bu cihazla biz neler yapabiliriz? Şimdi bu cihazla biz birincisi e, Braille e, olarak mesela diyelim ki text olan e, kitaplarımızı, dokümanlarımızı bu cihazın içerisine atıp text dokümandaki cihazlarımızı buradan Braille olarak herhangi bir cihaza bağlanmaksızın e, okuma işlemi Braille olarak okuma imkanı sağlıyor. Birincisi bu. İkincisi not alma imkanı tanıyor bize. Yani kendi notlarımızı, özel notlarımızı bu cihazın içerisinde e, yazıp kaydedip saklayabiliyoruz. Hatta istersek bilgisayarımıza da aktarabiliyoruz. Üçüncü bir özelliği de e, bu cihazı istersek e, akıllı telefonlarımıza, bilgisayarımıza ya da tabletlerimize bağlayıp onların e, Braille olarak görüntüleme şansımız oluyor. Yani nasıl e, dersek, mesela iPhone'umuzdaki ekranda bulunan, e, görüntüde bulunan diyelim rehberimizi, maillerimizi, işte herhangi bir işte e, program, uygulamanın ekranda görünen e, yazılarını buradan Braille olarak okuyabiliyoruz ve cihazları, daha da önemlisi belki, buradan yönetebiliyoruz. Böyle bir imkan da sağlıyor. E, bu e, Orbit Reader e, cihazı e, videonun başında söylemiştim. Amerikalı bir Orbit Research firması tarafından e, üretilmiş ol, olmaktadır ve Türkiye'de ise Emo Engelli Malzemeleri e, Limited şirketi tarafından e, satışı ve e, teknik desteği sağlanmaktadır. Sağlanmaktadır. E, cihazla ilgili daha ayrıntılı bilgi edinmek için w w w nokta emo teknoloji nokta com web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.